Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kümesimizi yaptık biliyorsunuz. Her şeyimiz tamam. Gündüz video attık. Artık gece de bir video atalım dedik. Şimdi gündüz halini hepimiz gördük. Gece nasıl olmuş, ışıklandırma sistemimiz nasıl, çalışıyor mu, yerinde mi? Şöyle arkadaşlar, projektörümüz var. Şöyle elimle kapatayım. Hop. Projektörümüz burada. Lambamız burada. Kümesin içerisinde de bir lambamız var. Şöyle. Aydınlatma falan on numara. Burada bir adet yavrumuz var, bunu biliyorsunuz. Arkadaşlar daha tüyünü giymemiş, ne olduğu belli değil. Annesi siyah, babası kırmızı keşbir posta. Annesinin kanında böyle siyah ispirlik var. Yani bu bir posta çocuğu. Yani eğer ki kuşlar olmasa şurada arkadaşlar <clears throat> bir insan rahatlıkla yaşar. Kümesin içerisinde arkadaşlar eksiğimiz ayaklıklarımız var. Ee, şu an ayaklıklarımızın çoğu tamam. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, dokuz tane ayaklığım var arkadaşlar. Şu ayaklıklardan. Ee, üç tane de gelecek var Tamer abinin orada. üç tane de başka bir yerden getireceğiz. Yani şurada kaç demiştik? iki, dört, altı, sekiz, sekiz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Dışarıda var mı? Yok. Aynen dışarıda yok. Ee, ekstradan on iki tane de burada gözümüz var arkadaşlar. Şöyle her birini beşerden hesaplarsak e, on iki, on yedi, şurada yirmi bir, yirmi altı, otuz bir, otuz beş, e, diğer, diğeri dörtlü, otuz beş, kırk, burada da dört tane var. Şurada da bir tane çakarız. E, kırk beş, şurada da beş tane var, elli. E, altı tane daha gelecek arkadaşlar. otuz tane de öyle yapıyor. seksen tane kuş. Onun haricinde arkadaşlar kümese ekstra yapabileceğimiz sıva var. Hazır sıva alıp yapacağız. Bunu arkadaşlarımızın çoğu belirtmişler. İşte kümesin içinde eksik olan yerlerde sıva, boya, tam olarak her şey ortaya çıksın. Arkadaşlar biz de bunun farkındayız ama biliyorsunuz malum yasaklar var. Yasaklar olduğu için pek fazla dışarıya çıkamıyoruz. Ve bu sıva muhabbeti de yattı birkaç günlüğüne. Sıvamızı da alacağız arkadaşlar. Sıvayı aldıktan sonra bütün hep buraları gördüğünüz sıvasız olan yerlerin hepsine sıvayacağız. Işığımız on numara. Her tarafı gösteriyor. Şöyle baktığınız zaman hiç pürüz yoktur.
Ee, arkadaşlar yerde yeni güvercinlerim var. Onları sizlere şu an göstermeyeceğim. üç tane yeni güvercinimiz var. Artık kuş beslemeye başlayalım. Şimdi bu kümese de arkadaşlar böyle siyah beyaz yakışmaz. Biraz isimli kuş koymak gerek. Ee, zaten biliyorsunuz <clears throat> YouTube'a videolar çekiyoruz. Sizlere videoları, kuşları göstermeye çalışıyoruz. Sizin de arkadaşlar biraz zevkiniz yükselsin. Özkan abiye postaya bes, posta beslemeye başlayacağım demiştim Güvercin ve Kuşçuluk kanalına. O demişti ki posta kuşçuluğun son evresi. Ee, cidden de arkadaşlar posta kuşçuluğun son evresiymiş. Yani hiç e, bana göre bir şey değil. Ben bunu anladım. Ha, diğer kuşlardan yirmi iki tane kuştan zarar verdik mi? Kaçanımız var mı? Var. altı tane kaçanımız var. Ama onun haricinde hepsi burada. Kaçırdığımız için değil tabii ki de. Ee, arkadaşlar çalışıyoruz. İşe gidiyoruz. Akşam bu şekilde böyle kuş, yaz da geldi. Kuşu oturup yerde kırpılı şu şekilde izleyeceğiz. İçimizi açacak, e, göz, görsellik sağlayan kuşumuz pek fazla yok. Ha, kuşumuz var mı? Var. Elvan kuşumuz da var kuşun içinde. Siyah gümüş kuyruğumuz var. Göğ İsrail'imiz var. Bakın ötüyor gözü büyüğümüz var. Ee, onun haricinde şekerimiz var. Sarı balinamız var. Bir tane daha gözü büyüğümüz var. Siyah gümüş kuyruğumuz var. Şurada mavi güllü göğ kuyruğumuz var. Ee, yerde bakın bir tane kara tipimiz var. Şurada tevir bir siyah bangomuz var. Bango beyaz kuyruk. Şurada bakın kırmızı kanat bango güllümüz var. Kara kuyruk bahrimiz var. Yerde arkadaşlar iki tane daha elvan var. Onlara da siz bir zahmet <laughs> görmeyi verin şimdilik. Sadece arkadaşlar bu videonun amacı işte sizlere kümesi tanıtmak. Gece işte nasıl kuş uçuruyoruz, ışıklandırma sistemimiz nasıl, bunu ortaya çıkarmak. Ve gördüğünüz gibi şu, şu açıdan baktığınız zaman şu açıdan baktığınız zaman maşallah her şey on numara. Kuşlar falan her şey yerinde. Arkadaşlar şimdi ben kuşları bir tur uçuracağım. Ondan sonra hem de biraz sohbet de ederiz. Şimdi e, bazı arkadaşlar da işte sürekli misal veriyorum kümesi gösteriyorum. Kümesi gösterirken direkt kameraya hızlı çevirmemden e, muzdarip, şikayetçi. E, ve ben de bu konuya konuda haklı olduğunu düşünüyorum arkadaşımızın. Elimden geldiği kadar sabit tutarak kuşları, her şeyi size yavaş yavaş göstererek arkadaşlar anlatmaya çalışıyorum. Şu an ortalama zaten damda yetmiş küsur kuşumuz var. Hava arkadaşlar bozuk, yağmurlu.
Hava bozuk, yağmurlu. O yüzden dolayı pek fazla sıkıştırmayacağım. Bayağı da hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. Rüzgar var. O yüzden dolayı kuşları pek fazla sıkıştırmayacağım bugün. Dediğim gibi kuşları yavaş yavaş değiştirmeye başlıyoruz tekrardan. Ha, bunlardan kaldıracak mıyım? Kaldırmayacağım tabii arkadaşlar. Ama bunların içerisine isimli, elvan, renkli güvercinler eklemeye başladık arkadaşlar. Başlıyoruz değil. Daha önce de zaten Durmuş'un damında böyle bir sohbet gerçekleştirmiştik. Tamer abi, Naim abi, ben. İşte elvan güvercin besleyeceğiz demiştik. Ve arkadaşlar ben temellere attım. İki tane getirdim. Bunları da bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Şu an her şeyi gösterirsem arkadaşlar sizlere ileride e, izleyecek video çıkmaz. O, yavaş yavaş olduğu gibi gösteririz. Bu konu hakkında düşüncelerinizi tabii yoruma yazmayı, eklemeyi unutmayın. Mavi güllü dökümde gelmemişti biliyorsunuz. Toplan. Siz ne yapıyorsunuz? Oradan hemen diyecekler abi yeni güvercinleri gördük. Arkadaşlar yeni güvercinleri görenler tabii yoruma yazabilirler. Bak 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 İsrail'e bak. Adamı döktükten sonra cana geldi ya. Kaçtı geldi bir kere, cana geldi. Nefesi açılmış. Önceden kafasına vuruyorduk uçurabilmek için. Şimdi arkadaş tek başına dünyayı gezip geliyor. Arkadaşlar son olarak kümesi şöyle uzaktan şöyle göstereyim. Projektörü kapatayım çünkü bayağı engelliyor. Buradan hoppala. Evet, projektör kapandı. Çünkü projektörün kapalı olması arkadaşlar size kuşları daha iyi göstermemi sağlar. Projektör bayağı kuvvetli. Yüzlük bir projektör. Burada da bir floresan lambamız var. Bu da bayağı kuvvetli.
Burası arkadaşlar oturma yeri. Burayı gösterdim mi sizlere bilmiyorum. Yağmur olur, çamur olur, misafir olur, kar olur, güneş olur. Buradan arkadaşlar şey yapabiliriz. Bu arada kuşların yem saati de gelmiş. Kuşlarımızın yemi bu kadar arkadaşlar. Bir buçuk tas. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.